Tarih boyunca geri dönüp bakın, atalarımız, dedelerimiz şu veya bu şekilde benzer sorun sıkıntıları yaşadılar. Kardeşlerimiz yaşadılar. Şimdi biz yaşıyoruz. Yarın çocuklarımız, torunlarımız aynı şeyi yaşamaya devam mı edecekler yoksa bunları düzeltecek miyiz? Biz bunun için yola çıktık. Artık bu iş bitsin. Bütün sorunlar bir çözüm yoluna, hal yoluna girsin diyoruz. Onun da yöntemi nedir? Bir masa etrafında oturup konuşmak. Biz başka bir yöntemi ne teşvik ediyoruz ne de kimseye tavsiye ediyoruz. Ne devlete bunu tavsiye ettik ne de P K K'ye. Silah, şiddet, eylem, operasyon, tutuklama, kanla, gözyaşıyla olmaz diyoruz. Çözülemez. Yüz sene daha savaşılsa gelinecek nokta masanın etrafıdır. Sulhtur. Sulhta hayır varsa bir an önce uzatmadan masaya oturulması lazım. Masaya oturmak küçülmek değildir. Bir masa etrafında muhataplarıyla, sorun yaşadığı insanlarla bir masanın etrafında oturup konuşmak insanı küçültmez. Bu bir erdemdir, büyüklüktür. Bizim tavsiyemiz büyüklüğe dairdir. Kimseyi küçültmek için bunu söylemiyoruz. En küçük kan davası da olsa, aile kavgası da olsa biz hiçbirini kabul etmiyoruz. Hep birlikte el ele veriyoruz, ille de barıştıracağız diyoruz. Tarafları, düşmanlık, düşmanlık güden tarafları bir araya getiriyoruz, bir masaya oturtuyoruz, el sıkıştırıyoruz, barıştırıyoruz. Çünkü nedir? Hayırlı bir iştir diyoruz. Sulhta hayır vardır. O halde devlet neden böyle yaklaşmaz? Bir devlet iş savaşmaya gelince kahraman kesiliyor da iş barışmaya geldiğinde, masaya oturmaya geldiğinde niye bu kadar tepki gösteriyor? Biz devleti yönetenleri masaya davet ederken hakaret etmek için söylemiyoruz ki. Küçültmek için söylemiyoruz ki. Onurunu kırmak için söylemiyoruz ki. Devleti ortadan kaldırmak için söylemiyoruz ki. Doğru olan yolu, hak olan yolu gösteriyoruz. Şimdi bundan kim kaçarsa kaybeder. İşte şimdi bak masa devrildi. İki sene bizler o masada iyi ya da kötü bir görüşme, bir diyalog yürütüyorduk. Toplumun ekseriyeti de bundan memnundu. Uzun sürebilir. Bu yıl bitmeyebilir. Seneye sarkabilir. Ama tek bir insanın ölmesinden daha iyidir. Tek bir ana babanın yüreğinin yanmasından daha iyidir.
Masada uzun sürsün, kansız olsun. Uzun sürsün, gözyaşı olmasın. Uzun sürsün, kin, düşmanlık üzerine kurulmasın. Biz bunu savunuyoruz. H D P'nin fikriyatı budur. Kim ki bugün, evet biz hazırız, hep beraber bizler bir masa etrafında oturup bu konuyu konuşarak ve diğer sorunlarımızı konuşarak çözmeye hazırız derse biz masadayız zaten. Biz masayı terk etmiş değiliz. Çünkü masa demek hayır demektir. Masadan kalkan savaş istiyor demektir. Yazık olur. Gençlerimizin, insanlarımızın hepsine yazıktır. Hepsine. Hangi, hangi cenazenin arkasından kim ki oh çekiyorsa insanlığını yitirmiştir. Kim ki hangi ölümden mutluluk duyuyorsa insanlığını, vicdanını yitirmiştir. Askerin, polisin, gerillanın, sivilin, çocuğun, yaşlının, kadının, şu partiden bu partiden olanın hepsinin cenazesi ortak bir acıdır. Hangisinin anasının yüreği diğerinkinden farklıdır? Hangisinin anasının gözyaşının rengi diğerininkinden farklıdır? Hepimiz bu toprakların evlatlarıysak, hepimiz bu toprakları ortak vatan olarak görüyorsak, o halde birbirimizin bütün değerlerine saygı duyalım, kin, nefreti bir tarafa bırakalım ve masaya oturalım. Doğru yol budur. Bunu yapabildiğimiz zaman güçlü toplum oluruz. O zaman güçlü devlet oluruz. Güçlü devlet başında tek bir kişinin güçlü olduğu bir liderlik devleti değildir. Toplumun huzurlu olduğu, toplumun güvende olduğu devletler güçlü devlettir. Yoksa kişinin güçlü olduğu, liderin güçlü olduğu devletler bir balon gibidir. Zorla şişirilmiş bir balon gibidir. Bir toplu iğnede değdiğinde paramparça olur. Biz buna izin vermeyelim diyoruz. Buna izin vermemek için de halkın ittifakını, birliğini güçlendirmesi lazım. Daha fazla bir arada durması lazım. Halk bu kadar fedakarca davranırken, elinden ne geliyorsa desteğini sunarken parti yöneticilerinin de buna layık olması lazım. Ben bu işi yapamıyorum diyenin uzatmaması lazım. Koltuklar çünkü halkın malıdır. Bizim malımız değildir. Başaramıyorsak, halkın hakkını veremiyorsak, onun emeğine layık olamıyorsak, onun fedakarlığına karşı bizler mahcup pozisyondaysak bırakmamız lazım. Mutlaka bu halkın içerisinden bu işi yapabilecek çok değerli evlatlar çıkar, yapar. Ama biz parti olarak halka karşı sorumluyuz.
Bu halk çünkü yapması gereken ne varsa fazlasıyla yaptı, yapmaya devam ediyor. Bugün Norşin'de de istedim ki partimizin bu duygularını sizlerle paylaşalım. Seydaların, alimlerin duası, halkın duası, anaların duasıdır bizi güçlü kılan. Eğer biz gönül alamamışsak barış yapamayız. Barış yapmak oy almakla ilgili değil, hayır duası almakla ilgilidir. Ne kadar oy alırsanız alın, arkanızda hayır duası çok değilse siz barış yapamazsınız o ülkede. Bizim için o nedenle hayır dualarınız oylardan daha kıymetlidir. Koltuktan, sandıktan daha kıymetlidir. O yüzden bütün seydalarımızdan, din alimlerimizden, hocalarımızdan ve özellikle de acı çekmiş analarımızdan ricamızdır. Bu zorlu günleri dualarımızla birbirimize destek olarak dayanışma içerisinde inşallah atlatalım diyorum. Bu zor badireleri atlatmanın başka da hiçbir yolu yoktur. Tarih bize bunu defalarca göstermiştir. Birlik olabildiğimiz zamanlarda başarılı olmuşuz tarihte. Paramparça olduğumuz zamanlarda bizi tuzla buz etmişlerdir. Yakın tarih böyledir. Açın Osmanlı'ya bakın böyledir. Selçuklu'ya bakın böyledir. Topraklarımızda ne görmüşsek birlik zamanı güç kazanmışız. Tarih bunu göstermiş. Bugün de buna ihtiyacımız vardır. Ayrılık gayrılık zamanı değildir. Dillerimizden, kimliklerimizden, mezheplerimizden dolayı birbirimizi ayıracağımız zaman değildir. Kim ki ben kardeşliğe inanıyorum ama eşit bir kardeşliğe inanıyorum. Kim ki ben barışa ama adaletli bir barışa inanıyorum diyorsa, huzur ve güven içerisinde yaşamak herkesin hakkıdır diyorsa biz onlarla birlik, ittifak yapmak zorundayız. Trakya'da, Karadeniz'de, Ege'de, İç Anadolu'da, her yerde buna inanan kardeşlerimiz vardır. Bizim gibi düşünmeyebilir, dini, mezhebi bizimle aynı olmayabilir, ana dili bizimle aynı olmayabilir. Önemli değil. Biz bu ilkelerde anlaşıyorsak birlikte memleketimize, ülkemize huzur getirmek zorundayız. Bu bizim aleyhimize değil, yararımızadır. Bu onların da aleyhine değil, onların da yararınadır. Bu cesarettir. Kendinden olmayanın elini tutmak, mazlumun kimliğini sormadan, mağdurun kimliğini sormadan elinden tutmak cesaret ister. Tam da orada ne kadar samimi olup olmadığımız ortaya çıkar. Kendimizden olanla yan yana durmak en kolaydır. En kolaydır.
Ama bizim gibi düşünmeyenle mazlum olduğunda, ezildiğinde yan yana durmak cesaret ister. İşte asıl sınavımız, imtihanımız o günlerdir, o zamanlardır. Kolay zamanlarda, kolay anlarda cesaretli olmak son derece mümkündür. Asıl bu tür zor zamanlarda kardeşliği, eşitliği, adaleti, barışı savunmak kolay değildir. Dedik ya, sevdası büyük olanın imtihanı büyük olur. Büyük bir imtihanla hepimiz karşı karşıyayız ve bu imtihanı zaferle, başarıyla vermek, sonuçlandırmak hepimizin elindedir. Bütün kardeşlerimden ricam, Bitlis'te, Norşin'de, özellikle buralarda. Norşin'in desteği, gücü bizim arkamızdadır. Bundan şüphemiz yoktur. Ben buraya da İstanbul'dan seçim için gelmedim. Oy için gelmedim. Dualarınız için geldim. Zor dönemler ancak böyle aşılır ve siz de her elinizi Yaradan'a açtığınızda mücadele eden evlatlarımız için, hepimiz için hayır dualarınızı esirgemeyin diye buradayım. Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı bir cumada buluştuk. Allah hepinizin hayrını kabul etsin. Yaptıklarınız, bugüne kadar yaptıklarınız ve bundan sonra yapacaklarınız için partim adına ben şükranlarımı ve teşekkürlerimi hepinize sunuyorum. Allah hepimizin yolunu açık etsin. Allah hiçbirimizi mahcup etmesin. Çok sağ olun, var olun.